Ne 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 ne.
Ne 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 ne. Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Harry Potter bilgi yarışması çekeceğiz. Kuzenim Hüseyin Can bizim evimize geldi. Ben de kuzenim Harry Potter'ı çok iyi bildiği için dedim ki sen soruları hazırla. Sonra da videoda bana bu soruları sor. Ben de bilmeye çalışayım. Bakalım bilebilecek miyim? Arkamda da görüyorsunuz Harry Potter köşem var. Orada kitaplarım var. Kitaplarımı okudum ilk başta. Sonra da filmlerini izledim. Bu daha güzel oluyor çünkü ilk filmlerini izlerseniz kitaplarını okuduğunuzda hemen film aklınıza geliyor. Ama ilk kitapları okursanız da kitapta kendi hayal gücünüzü kullanmanız gerekiyor. Daha güzel oluyor. Ben ikisini de yaptığım için kendime çok fazla güveniyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ne kadar çok soru bilebileceğim.
Evet, senin için aşırı zorlu bir test hazırladım Salih. Bakalım bunlardan kaçını bilebileceksin. O zaman ilk soruyla başlayalım. Birinci soru. Felsefe taşı hangi renktir? A. Sarı, B. Yeşil, C. Mor, D. Kırmızı.
İlkini kolay başlamışsın Hüseyin Can. Kırmızı mı doğru cevap? D şıkkı.
Aynen öyle, doğru cevap kırmızıydı. Salih çok zorlanmadan gayet kolayca bildi. İkinci soruya geçiyorum. Weasley ailesi kaç kişiden oluşmaktadır? A 9, B 8, C 7, D 10.
Şimdi saymaya çalışayım. Bill, Percy, Charlie, Ron, Ginny, Fred ve George, babaları Arthur, anneleri Molly. O zaman 9 diyorum, A şıkkı.
Bakalım. Evet. Doğru cevap A şıkkıydı, 9. Evet, gayet doğru ve güzel saydın. Devam ediyoruz üçüncü soruyla. Hufflepuff binasının hayaleti kimdir? A. Mızmız Myrtle, B. Şişman Keşiş, C. Kanlı Baron, D. Neredeyse Başsız Nick.
Mızmız Myrtle değil. Kanlı Baron yanlış hatırlamıyorsam Slytherin'indi.
Neredeyse başsız Nick de değil. Zaten filmde çok görüyoruz. Ben şişman keşiş olduğunu düşünüyorum. B şıkkı.
Evet ve doğru cevap. Şişman keşiş doğru cevaptı. Çünkü yani filmde çok gözükmese de kitaplardan gayet güzel bir şekilde anlaşılabiliyordu. Evet, dördüncü soruya geçelim. Hızır otobüsünün biletçisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Stan Shepard, B. Steven Shunpike, C. Stephen Shepard, D. Stan Shunpike.
Şimdi bir düşüneyim o sahne. Harry Potter yerde oturuyor. Yere düşmüş daha doğrusu. Hızır otobüsü geliyor. Shunpike gibi hatırlıyorum. O yüzden A ve C olmadığını düşünüyorum. Shunpike, Stan mi Steven mı? Steven diye bir isim geçmiyordu sanki. Ben Stan Shunpike diyorum. D şıkkı.
Evet, doğru cevap Stan Shunpike. Hızır otobüsünde o sahnede evet. Ben biletçiniz Stan Shunpike diye giriyor Stan Shunpike ve evet kitapta da bununla ilgili bir bilgi var. Ve evet, doğru cevap Stan Shunpike. Evet, beşinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki ailelerden hangisi safkan değildir? A. Black ailesi, B. Malfoy ailesi, C. Longbottom ailesi, D. Finnigan ailesi. Çok zor bir soru. Bakalım bilecek misin?
Black ailesi değil çünkü Black'lerin evinde görüyoruz oradaki soy ağacını. Hepsi büyücü. Malfoy ailesi de değil, zaten safkanlıklarıyla gurur duyuyorlar. Longbottom ailesi de değil, onlar da safkan biliyorum. Finnigan ailesi olduğunu düşünüyorum çünkü bir yerde ben melezim diyordu sanki. Bu yüzden ben D şıkkı diyorum.
Evet, D şıkkı doğru cevap mı? Evet, D şıkkı doğru cevap. Evet, doğru cevap Finnigan ailesiydi. Seamus bunu ilk filmde dillendiriyordu. Ortak salonda yemek yedikleri sahnede. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı. Doğru bildin Salih. Diğer sayfaya geçelim. Evet, diğer sayfaya geçtik. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Önceliklerinin ne olduğunu tekrar düşünmeli repliği hangi karaktere aittir? A. Hermione Granger, B. Ron Weasley, C. Harry Potter, D. Rubeus Hagrid.
Rubeus Hagrid olduğunu düşünmüyorum. Yani ondan ben çok severim Hagrid'i. En sevdiğim karakterlerden hatta. Hagrid'in hiç özlü bir sözünü duymadım. Harry Potter da değil çünkü baş karakter, yani böyle bir şey dese aklımda kalırdı. Hermione ile Ron arasında kaldım.
Yanlış hatırlamıyorsam Hermione konuşuyordu sanki. Sonra Ron söylüyordu bu repliğini. Risk alacağım.
Hadi bakalım.
B şıkkı. B şıkkı.
B şıkkı Ron Weasley mi diyorsun?
Evet.
Ve doğru cevap. Ron Weasley doğru cevaptı. Evet, aynen öyle. Çünkü Hermione o sahneden önce başka bir replik diyordu. Hatta Hermione Granger oynayan Emma Watson bu bir tane röportajda en sevdiği repliğini söylüyordu. Hatta ondan sonraki repliği de Ron Weasley'e hayat veren Robert Grint en sevdiğim repliğim bu diyordu. Bu yüzden B şıkkı Ron Weasley doğru cevap. 7. soruyla devam edelim hemen. Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın merkezi Grimmauld Meydanı kaçıncı numaradır? A. 3 numara, B. 9 numara, C. 7 numara, D. 12 numara.
Bu numarayı hiç hatırlamıyorum. Meydanın numarasını. Ama aklıma 7 yakın geliyor. Ben C şıkkı 7 numara diyorum.
Evet, risk aldı Salih. Bakalım doğru cevap C şıkkı 7 numara mıydı? Yanlış cevap.
Ya.
Maalesef yanlış cevap. Doğru cevap D 12 numaraydı. Bu kitapta dile getiriliyor fakat filmde çok dile getirildiğini duymadım veya ben şu anda hatırlayamıyorum. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı 12 numara. 8. soruyla devam edelim hemen. Aşağıdaki büyülerden hangisi bir nesneyi veya hayvanı havaya uçurmaya yarar? A. Vipera Evanesca, B. Iverte Statium, C. Alerte Escandre, D. Rictus Sempra.
Rictus Sempra, Rictus Sempra olmadığını biliyorum.
Rictus Sempra.
O yanlış hatırlamıyorsam rakibi gıdıklamaya yarıyordu. Çok fazla gıdıklıyordu.
Aynen. Evet. Doğru.
Alerta Essandre olduğunu düşünüyorum. Çünkü Harry ile Draco düello yapıyorlardı birlikte. Sonra işte birbirlerine birkaç büyü attıktan sonra Draco yere düşüyordu. Sonra kaldırırken Snape onu kaldırıyordu ve Draco da yere yılan çağırma büyüsünü atıyordu.
Yılan da böyle büyük olduğu için korkuyordu tüm öğrenciler. Lockhart da sonra bu Alerta Esandre büyüsüyle yılanı havaya uçuruyordu. Bu yüzden ben C şıkkı Alerta Esandre diyorum.
Evet, doğru cevap Alerta Escandre mi? Ve evet, doğru cevap Alerta Escandre. Aynen, senin anlattıklarının hepsi doğru. Ve evet, Rictus Sempra, bu arada bir bilgi vereyim Rictus Sempra ile ilgili. Rictus Sempra aslında kitapta şeyi yani kurbanı gıdıklayan bir büyü. Fakat bunu filmde değiştirip havaya uçurma gibi yapmışlar. Böyle bir bilgiydi. Ve evet, doğru. Cevap Alerta Escandre'ydi. 9. soruyla hemen devam edelim. Dolores Umbridge'in kurallarını uygulatmak ve kontrol ettirmek amacıyla kurduğu grubun adı nedir? A. Teftiş Kulübü. B. Teftiş Grubu. C. Teftiş Mangası. D. Teftişçiler.
Kolay bir soru olmuş. Ben teftiş mangası diyorum, C şıkkı.
Evet, doğru mu? Evet, aynen de öyle, doğru. Teftiş Mangası.
Hatta teftiş mangasına Draco Malfoy ve onun iki arkadaşı da giriyordu.
Evet, aynen.
Crabbe ve Doyle.
Crabbe ve Goyle. Evet, hatta evet, çoğu Slytherin öğrencisi yani Draco gibi teftiş mangasına giriyorlar ve Dumbledore'un ordusunu engellemek için şey oluyorlar yani. Bu yüzden cevap teftiş mangası. 10. soruyla devam edelim. 10. soru son soru. Hadi bakalım son soruyu bilebilecek misin? Victor Krum. Victor Krum hangi büyücü okulunun öğrencisidir? A. Beauxbatons Sihir Akademisi. B. Durmstrang Enstitüsü. C. Herhangi bir okulda değildir. D. Hogwarts. Hogwarts yani.
Hogwarts'ta değil, onu biliyorum.
Yani evet.
Sonra Üç Büyücüler Turnuvası'nda geldikleri için herhangi bir okulda değildir'i de eliyorum. Durmstrang ya da Beauxbatons. Ben B. Durmstrang olduğunu düşünüyorum. Durmstrang Enstitüsü.
Evet, B doğru cevap mı? Evet, B doğru cevaptı. Durmstrang Enstitüsü Beauxbatons'ın Fleur Delacour'un yani Üç Büyücü turnuvasında Fleur Delacour'un geldiği okul. Durmstrang evet aynen öyle, Victor Krum'un okulu. Hogwarts'ta zaten Harry ve Cedric geliyor. Okulda değildi de yani okulda olmaması zaten Üç Büyücü olmasaydı Üç Büyücü turnuvasına katılamazdı. Ve Salih 10 soruluk testten 9 doğru 1 yanlış yaparak rekor kırdı.
Evet, zor sorulardı ama 9'unu bilmeyi başardım.
Kitap okuyup filmlerini izlemek bana bu konuda çok fazla yardım etti. Kitap okumak ve kitabın içine daldıktan sonra çok daha rahat hatırlıyorsunuz. Kitap okumak çok güzel. Siz de mutlaka kitap okuyun ve Harry Potter serisinde okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten inanılmaz bir seri. Ben de o tarz kitaplara çok meraklıyım. Aralarındaki en iyisi Harry Potter ve gerçekten çok güzel yazılmış. Okumanızı tavsiye ederim.
Evet, gerçekten Harry Potter çok güzel bir kitap ve bu yüzden bir sürü gişe rekorları kırıldı filmleri. Fakat kitapları okumak ayrı bir zevkli. Çünkü ilk başta filmleri izlediğiniz zaman beyninizde o filmler beyninizde çok farklı o hikaye beyninizde çok farklı canlanıyor. Ama filmleri izlediğiniz zaman ilk başta canlandıramıyorsunuz çünkü beyninize kazınmış oluyor. Bu yüzden ilk başta kitaplarınızı okumanızı daha çok tavsiye ederim. Ben ilk başta filmleri izledim. Bunun için çok pişmanım. Keşke kitapları okusaydım. Evet, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları daha sonra görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.